Herkese İngilizceden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kıvanç Kılıçer. 10. dersimizde soru kalıplarına devam ederek nerede demeyi öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Who are you?
Kimsin sen demek istediğimizde who are you diyorduk. Nasılsın sen demek istediğimizde how are you diyorduk. Neredesin sen demek istiyorsak da where are you diyoruz. Yani who'nun yerine where geliyor.
How are you?
Where are you? Where are you?
Neredesin? Where are you?
I'm home.
Evdeyim.
I'm here.
Ya da buradayım.
Where's John?
Tıpkı how is John, who is John gibi cümlelerde olduğu gibi John nerede demek istiyorsak where is John? John'un yanına her zaman is geliyordu. Çünkü o ikinci tekil şahıstı. Where is Rebecca? Where is John? Where is the mouse? Where is the cat? Hep is kullanıyoruz.
Where's John?
John nerede?
John is outside.
John dışarıda. John is outside.
Where's he?
Şimdi başka birinden bahsedelim. O nerede? Where is he?
He's here but he's busy.
O burada ama meşgul. Ama ne demekti? Geçen ders öğrendik. But. Busy, meşgul demekti. He is here, but he is busy. O burada ama meşgul.
Where is Rebecca?
Peki Rebecca nerede? Where is Rebecca?
She is inside.
O içeride. Evin içinde olabilir, ofisin içinde olabilir.
Where is she?
O nerede? Where is she?
She's there.
Bak orada. Look, she's there. Ya da sadece parmağınla göstererek she's there. O orada.
Where is it?
Kaybolmuş bir şeyi ararken nerede bu demek istiyorsak aslında bu'yu kullanmayız. Nerede o demek isteriz. Where is it? O yüzden buradaki it o anlamında İngilizce'de. O nerede? Where is it?
It's lost.
Genellikle bir şey kaybolduğunda arkasından it's lost, kaybolmuş deriz ya da kayboldu deriz. Lost kelimesi aynı zamanda hem sıfat hem de bir fiil olarak kullanılabiliyor.
Lost.
Lost'un sıfat hali kayıp.
It's lost.
Evet, daha iyi anlamak için lost'la ilgili birkaç örnek yapacağız. Kayboldu diyoruz Türkçe'de ya da kaybolmuş diyoruz. Mişli geçmiş zaman kullanıyoruz ama aslında o kayıp demek istiyoruz. Yani şu anda kayboldu, geçmişte değil. O kayıp. O kayıp demek istiyorsak İngilizce'de it's lost diyoruz. O kayıp.
He's lost.
Şimdi diyelim ki birisi yolunu kaybetti. Yolunu kaybetme durumunda he is lost dememiz gerekiyor. O kayboldu ya da yolunu kaybetti.
I'm lost.
Diyelim ki turist olarak bir şehre gittiniz ve yolunuzu kaybettiniz. Böyle bir durumda karakola gittiğinizde kayboldum, metro nerede ya da kayboldum, otobüs durağı nerede gibi sorular sorarsınız. I'm lost. Ben kayboldum. Geçmiş zaman gibi kullanılsa da kayboldum desek de aslında şu anda ben kaybım. I am lost olarak kullanıyoruz. Kaybolduğumu siz I'm lost olarak bilmeniz yeterli arkadaşlar. Bu şekilde kullanılıyor. Başka bir kaybolduğunda he is lost, she is lost. Bir eşya kaybolduğunda it is lost. Kendiniz kaybolduğunuzda I'm lost diyoruz.
It's here.
Kayıp olan bir şeyi bulduğunuz zaman da it's here, burada, buradaymış ya da işte burada anlamında it's here diyoruz.
Where are you?
I'm with Tom. And you? I'm outside. I'm with Dad. Where is Sarah? Is she with you? No, she's not with us.
Neredesin? Ben Tom'la beraberim. Ya sen? Ben dışarıdayım. Babamla beraberim. Sarah nerede? Seninle beraber mi? Hayır. Benimle beraber değil. No, she is not.
I think she's lost.
Galiba kayboldu. Uzun zamandır göremedik onu. Başka bir yerde. Galiba kayboldu. I think she is lost.
Oh my God.
Oh my God, büyük bir şaşırma ifadesi. Aman tanrım.
Oh my God.
Oh my God. Aman tanrım. God, tanrı demek.
Look! She's here.
Demin kaybolan kız bulundu. Bak, işte burada.
Who?
Kim?
Sarah's here.
Sarah burada.
How is she? Is she okay?
Nasıl? Durumu iyi mi?
I think so.
Sanırım öyle.
Where is the dog?
Köpek nerede?
I think he is outside.
Sanırım o dışarıda.
With who?
Kimle beraber?
The dog is outside with John.
Köpek John'la beraber dışarıda.
Where is the nurse?
Şimdi isimleri kullanaraktan sorular sormaya çalışalım. Hemşire nerede? Where is she yerine where is the nurse diyoruz.
She's with the assistant.
O asistanla beraber, asistanın yanında.
Where is the captain?
Geminin kaptanı nerede? Ya da uçağın pilotu nerede?
He is with Tom.
O Tom'un yanında.
Is he busy?
Yoğun mu? Meşgul mü?
Yes, he is busy and angry.
Evet. O hem meşgul hem de sinirli.
Where is the bus?
Otobüs nerede? Demin kaybolmuştuk mesela. Karakola gittik. I'm lost. Where is the bus? Ben kayboldum. Otobüs nerede? Bir turist olarak bu soruyu sorabiliriz mesela.
Look, it's there.
Karakoldaki polis de dışarı çıkıp bak orada diye sana gösterebilir. Look, it's there.
Is it hot or cold?
Hava sıcak mı soğuk mu? Ya da şu anda bulunduğumuz ortam sıcak mı soğuk mu? Hani ona göre klimayı açayım anlamında. Ortamla ya da hava ile ilgili olaraktan bu soruyu sormak istediğimizde bu dersin başında anlattığımız gibi it kullanıyoruz. Sıcak mı soğuk mu? İçerisi sıcak mı soğuk mu? Hava sıcak mı soğuk mu? Bu ortam sıcak mı soğuk mu demek istiyorsak is it ile başlıyoruz. Is it hot or cold?
It's not cold.
Soğuk değil. It's not cold.
Where is the teacher?
Evet, sınıfta öğrenciler öğretmeni bekliyor. Ve bir tanesi diğerine soruyor. Öğretmen nerede? Where is the teacher?
She's home. She's ill.
O evde, hasta olmuş.
Where are the children?
Evet, child çocuk demekti. Children çocuklar demekti. Çocuklar nerede? Where are the children?
They're outside.
Onlar dışarıdalar. They are outside.
Where are we?
Filmlerde olur ya, bir gezegene giderler. İki tane astronot. Neredeyiz biz? Where are we?
Are we lost?
Kayıp mı olduk? Are we lost?
Yes, we are lost.
Evet, kaybolduk.
Where are the children? Where are they?
Çocuklar nerede?
Where is the boy?
Çocuk nerede? Bulamıyorum onu bir türlü. Where is the boy?
He's there.
Orada.
Are they lost?
Onlar kayıp mı oldular? Are they lost?
No, they're here.
Hayır, buradalar.
Where's the musician?
Peki müzisyen nerede?
He's with the engineer.
O, yani müzisyen, mühendis ile beraber. He is with the engineer.
But where are they?
Peki neredeler? Yani ama neredeler? Benim sorduğum soru o değil. Neredeler? Ama neredeler? But where are they?
Where's the new waitress?
Hatırlarsanız ismin önüne sıfatlar geldiğinde Türkçedeki gibi kullanılıyordu. Yani yeni garson, küçük kuş. Yeni gelen garson, new waitress. Bunu nerede yeni gelen garson demek istiyorsak where is the new waitress şeklinde kullanıyoruz.
She's not here.
O burada değil. She's not here.
Where's the small bird?
Küçük kuş nerede?
Look, it's there.
Bak orada.
Where's the young boy?
Genç çocuk nerede? Ya da delikanlı nerede?
He's with the artist.
O sanatçıyla beraber.
Where's the old book?
Evet, burada da bir sıfat ve bir isim yan yana kullanılıyor. Old book. Eski kitap. Eski kitap nerede? Where is the old book?
I think it's lost.
Bence kayboldu ya da sanırım kayboldu. I think it's lost.
Oh my God.
Aman tanrım.
Hi John. Where are you? You are late.
Selam John. Neredesin? Geciktin. You are late.
I'm sorry, teacher. The bus is late. I am late too.
Özür dilerim öğretmenim. Otobüs gecikti. Ben de geciktim. Yani otobüs geç kaldı. Dolayısıyla ben de geciktim demek istiyor.
No problem.
Sorun yok. Problem yok. No problem. Tebrikler. İlk dersi başarıyla tamamladın. Şimdi bu derse ait konuşma pratiği videosu için aşağıdaki linke tıklayabilirsin. Görüşmek üzere.